Sağlıkta Yenilikler'den herkese merhaba. Bu videoda konumuz kulak kireçlenmesi. Sağlıkta Yenilikler editörlerinden Ayşe Engez, konuya ilişkin sorularını kulak, burun ve boğaz hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Arif Ulubil'e sordu.
Hocam öncelikle kulak kireçlenmesi nedir, neden olur?
Halk arasında kulak kireçlenmesi ya da bizim daha çok kullandığımız tabir olan otoskleroz, orta kulaktaki en içerideki kemikçik olan üzenginin iç kulağa oturduğu pencerede hareketsiz kalmasıdır. Bunun sebebi hastalıkta oluşan anormal bir kemik yıkımı ve yapımının sonucu ortaya çıkan bir hareketsizlik durumudur.
Peki hocam kimlerde daha sık görüyoruz kulak kireçlenmesini?
Otoskleroza aslına baktığınız zaman yaygın bir hastalık. %0,5 bir oranı var aslına bakarsınız ama klinik otoskleroz daha düşük. Kadınlarda erkeklere göre 2 kat daha sık. Hastalık genellikle 3. dekatta başlamasına rağmen daha çok işitme kaybı 4. dekatta kendini daha fazla belli etmeye başlıyor.
Peki otosklerozda genetik etkili mi?
Genetik etkisi var, evet. Otoskleroz hastalarının yaklaşık yarısından bir aile öyküsü almak mümkün olabiliyor. Yine yapılmış araştırmalarda otozomal dominant yani baskın genlerin de otosklerozda yer aldığı düşünülüyor. Otosklerozda genetik haricinde yine yapılan çalışmalarda geçirilmiş kızamık enfeksiyonlarının da otosklerozu tetiklediği yönünde bulgular var.
Peki hocam otosklerozun belirtileri neler, nasıl ilerliyor?
Otosklerozun en önemli belirtisi işitme kaybı. İşitme kaybı bizim hareket etmeyen üzengi kemiğinin sesleri içeri iletememesinden kaynaklanıyor. İşitme kaybı yavaş yavaş başlar. Öyle aniden oluşan bir işitme kaybı değil. Yıllar içinde giderek ilerler. Bununla birlikte çınlama da bazen işitme kaybına eşlik edebiliyor. Başka bir bulgusu yoktur.
Yok. Peki hocam çınlamanın şiddetiyle işitme kaybının seviyesi uyumlu mu seyrediyor hastalıkta?
Şart değil. Yani çok ileri işitme kaybı olup çınlaması olmayan hastalar da çok fazla var açıkçası.
Peki hocam bu belirttiğiniz şikayetler tek kulakta mı görülüyor daha çok yoksa çift kulakta aynı anda da görülebiliyor mu?
Otosklerozla %70-80 oranında hastalık çift taraflı görülür. Bu çift taraflılık şu şekilde, illa aynı derecede işitme kaybı iki kulakta da olmak durumunda değil. Bir kulak daha kötü, öbür kulak sonradan duruma dahil olabilse de Otosklerozda çift taraflılık bayağı sık görülen bir durum.
Peki hocam, biz size bu şikayetlerle geldiğimizde kesin tanıyı nasıl koyuyorsunuz?
Otosklerozun kesin tanısı aslında ameliyatta konur. Ameliyatta mikroskopi ya da endoskopi altında bu üzenginin oynamadığını tespit ederek otoskleroz tanısı konur. Yine aynı şekilde oval pencere dediğimiz üzengi kemiğinin oturduğu pencerede bir kireçlenme, kalsifikasyon görünümü, farklı bir görünüm bize tanı koydurur ama klinikte baktığımız zaman en önemli bulgu normal bir kulak zarının arkasında iletim tipi işitme kaybının olması. Yani işitme kaybının iletim tipi olması üzenginin hareket etmemesine bağlı olarak seslerin orta kulaktan iç kulağa iletilememesine bağlı bir durumdur. Test olarak odyometri testi yapılması lazım hastaya. Bununla birlikte yine üzengi kemiğinin hareket etmediğini gösteren akustik refleks testi denen bir testte işitme testi olarak yardımcı olmakta bize. Genellikle ameliyat kararı aldığımız hastalar için de bir kulak tomografisi çekip kendimiz durumu gözümüzle de görmeyi tercih edebiliyoruz.
Yani şunu anlıyoruz, muayenede belirgin bir kulak anatomisinde, yapısında bir bozukluk olmuyor değil mi hocam?
Evet, normal bir zar olup iletim tipi işitme kaybı olması ve bununla birlikte üzengi kemikçiğinin refleksi, stapes refleksinin olmaması bize büyük ihtimalle otosklerozu işaret etmekte.
Peki hocam, tedaviye geçersek tedavide neler yapılıyor? Öncelikle kesin bir tedavisi var mı?
Otosklerozun kesin bir tedavisi yok. Bu sonuçta ilerleyen bir hastalık. Sonuçta kemik metabolizması bozukluğunun yarattığı bir problem. Biz tedavi olarak ya cerrahi olarak bu kemik metabolizma bozukluğunun sebep olduğu hareketsiz kemikçiyi değiştirip bir protezle tedavi sağlayabiliyoruz. Ameliyat tercih etmeyen hastalarda işitme cihazı, işitme rehabilitasyonu sağlayabiliyor. Dolayısıyla semptomları tedavi ediyoruz.
Peki hocam, cerrahi tedaviye geçmeden önce ilaçla tedavisi mümkün değil diyorsunuz değil mi bu durumda?
O konu tartışmalı. Sodyum florür tedavisi özellikle iç kulağa yayılmış otoskleroz, yani koklear otosklerozda kullanılıyor ama bununla ilgili yayınlar çelişkili. Dolayısıyla İlaçla tedavisi var demek şu aşamada çok doğru değil. Zaten o preparat ülkemizde yok.
Yok. Peki hocam, ameliyatın detaylarına geçersek, otoskleroz ameliyatları nasıl yapılıyor? Hangi teknikler kullanıyorsunuz?
Otoskleroz ameliyatı en küçük ortopedik ameliyat. Çünkü vücudumuzdaki en küçük kemikçik bu üzengi kemikçiği. Ameliyat çok küçük bir kesiden ya da kulak kanalından yapılıyor. Yaklaşık 40-45 dakika süren bir operasyon. Mikroskop kullanılabildiği gibi endoskop da kullanılabiliyor. Burada yaptığımız şey zarı kaldırıp üzengi kemikçiğini kontrol edip ardından üzengi kemikçiğinin hareket etmediğini gördükten sonra iç kulağa bir pencere açıp üzengi kemikçiğini çıkartıp yerine bir protez koymak. Bu protez bu üç kemikçiğin, daha doğrusu yerine aldığı kemikçiği hareket etmesini sağlayarak işitmeyi normale döndürme şansı var.
Peki hocam, ameliyattan sonra bu protezle olay çözülüyor mu? Tekrar işitme kaybı gidiyor mu? Çınlama azalıyor mu?
Burada amacımız işitmeyi arttırmak. Genellikle işitme arttığı zaman çınlama da çok daha iyi hale geliyor. Ama çınlamayı hastaya garanti etmek çok mümkün değil. Çınlamanın ardında birçok farklı etmenler de söz konusu olabilir. Yapılan ameliyat sonuçta düzgün yapıldığı zaman kalıcı bir şey. Dolayısıyla hani tekrar tekrar bunun için ameliyat olmaya gerek yok.
Yani bu durumda şunu anlıyoruz. Protez de ömür boyu kulakta kalıyor, değil mi?
Evet, protez dokuya uyumlu bir materyalden üretiliyor. Genellikle teflon ama bazı farklı nitinolden ya da titanyumdan da üretilen protezler var ama ne olursa olsun bunlar vücuda tam uyumlu protezler. Dolayısıyla protezler hani aksi bir durum olmadığı sürece ömür boyu vücutta kalabiliyorlar.
Peki hocam, ameliyat ne kadar sürüyor? Ameliyat sonrası hastayı neler bekliyor?
Yaklaşık yarım saat 40-45 dakika arasında sürebilecek bir operasyon. Ameliyat genellikle genel anestezi altında yapılıyor. Lokal anestezi altında da yapılma şansı var ama günümüzde çok tercih etmiyoruz açıkçası. İşitme yavaş yavaş artıyor. Sonuçta biz kulağı zarını kaldırıp yerine koyduğumuz zaman dokulardan sıvılar sızıyor. Yine zarı yerine oturttuktan sonra eriyen tamponlar koyduğumuzdan dolayı önce bir dolgunluk hissi oluyor kulakta. Ondan sonra yavaş yavaş haftalar içinde işitme istediğimiz seviyeye geliyor. Hastanın Bu dolgunluk haricinde iç kulağa bir küçük pencere açtığımız için protezi yerleştirmek için bir baş dönmesi olabilir. Bu baş dönmesi genellikle sınırlı, yani birkaç gün içinde yavaş yavaş kendinden düzelen bir baş dönmesi oluyor. En başta daha şiddetli tabii. Sonra giderek protezin çevresi dokularla doldukça baş dönmesi azalıyor. Onun haricinde geçici tat değişiklikleri olabilir. Bu her zaman yaşanan bir şey değil. Onun dışında çok zor bir süreç değil hasta için. Bir tek tabii ki erken dönemde protez tam anlamıyla yerine yerleşip çevresi dolana kadar işte çok kuvvetli ıkınmama, ağır kaldırmama gibi tavsiyelerimiz oluyor hastalarımıza.
Peki belli bir süre basınçtan uzak durulması gerekiyor mu hastanın?
Evet, özellikle ameliyattan sonra ilk bir ay hastaya uçağa binmemesini tavsiye ediyoruz. Çünkü basınç değişiklikleri ani işitme kayıplarına neden olabiliyor. Bundan dolayı planlarını ona göre yapmalarını tavsiye ediyoruz.
Peki hocam, ameliyat sonrası görülebilecek, biraz bahsettiniz ama komplikasyonlar neler olabilir düşük de olsa?
Düşük de olsa şöyle, tabii en korktuğumuz komplikasyon kalıcı işitme kaybı. Kalıcı işitme kaybı çok nadirdir. %1 oranında görülür. Bunun haricinde komplikasyonlar açısından tat değişikliği. Çünkü zarı kaldırırken tat duyusunu veren korda timpani denen bir sinirimiz var. O gerilebiliyor. Genellikle ama bu tatla ilgili problemler geçici, aylar içinde düzelebiliyor. Zarda ufak tefek yırtıklar bazen olabiliyor ameliyatta. Bunlar genellikle ameliyat esnasında tamir ediliyor. Kalıcı delik olması çok olası değil. Uzun süren baş dönmeleri bazı hastalarda yaşanabiliyor. Bu iç kulağın bir proteze verdiği bir yanıt şeklinde olabilir. Genellikle düzeliyor ama ilaç gerekebiliyor. Yine iç kulak kristalleri bazen operasyondan sonra oynayabiliyor. Bu da manevra tedavisiyle düzelebiliyor. Yüz felci çok olası değil. Genellikle hani zaten görerek yaptığımız bir operasyon. Bu protezi yerleştirdiğimiz yere çok yakındır yüz siniri. Bu işi yapacak bir cerrah hani göz göre göre çok yüz siniri felci yapmayacaktır. Bu çok olası bir komplikasyon değil açıkçası.
Evet. Peki hocam, bu ameliyat her iki kulakta da gerekiyorsa eğer aynı anda yapabiliyor musunuz?
Hayır, yapmıyoruz. Her seferinde tek kulağı yapmayı tercih ediyoruz. Sonuçta iç kulağa bir pencere açıp yerleştirdiğimiz bir protez söz konusu olduğu için sonuçta kalıcı işitme kaybı yapma olasılığımız var. Dolayısıyla biz mutlaka önce bir kulağı yapıp iyi olduğundan emin olduktan sonra minimum 3 ay sonra ikinci tarafı yapmayı tercih ediyoruz.
Peki hocam, başarılı bir tedavi sonrası kireçlenme tekrarlayabilir mi? Ameliyat tekrar yapılabilir mi?
Şöyle söyleyeyim, kireçlenme tekrar etmesinden ziyade iç kulaktaki işitme kaybı hızı otoskleroz hastalarında normal insanlara göre biraz daha hızlı ilerliyor. Bu daha çok ameliyatın tekrar yapılmasından çok belki daha erken işitme cihazı gerekliliği olabiliyor. Ama hani otoskleroz ilerledi diye tekrar bir ameliyat yapılması söz konusu değil.
Peki hocam, otoskleroz tedavi edilmezse son olarak kalıcı işitme kaybına yol açabilir mi?
Otoskleroz tedavi edilmezse bazen özellikle iç kulağa yayılabiliyor. Bu durumda çok çok ileri işitme kayıpları nadiren olabiliyor. Bu durumlarda da ya otoskleroz cerrahisi bir miktar fayda sağlayabilir ya da çok ileri işitme kayıplarında koklear implant dediğimiz biyonik kulak ameliyatı gerekebiliyor.
Peki hocam, son dedim ama hastalıktan bizim normal hayatta korunmamız mümkün mü?
Maalesef. Ya bu hastalık sonuçta yaygın bir hastalık aslına bakarsınız. Hani klinikte o kadar sık görülmemesine rağmen hani kadavra çalışmalarında insanların giderek özellikle beyaz ırkın %10'a yakınında bir otoskleroz odağı görülmüş. Dolayısıyla bu bir süreç ve bizim yaptığımız herhangi bir şey bunu ne kötüleştirebilir ne iyileştirebilir. Dolayısıyla korunma şansımız yok maalesef. Bir tek şunu söyleyeyim. Son yapılan çalışmalarda bu kızamık virüsünün oval pencere üstünde bulunmasının şöyle bir getirisi oldu bize. Kızamık aşısının yaygınlaşması sayesinde otosklerozun görülme sıklığında ciddi bir azalma oldu.